Bu Ömer, Varol'un yerini nereden öğrendi hacı?
Varol Ruslarda diye rahat davranıyor abi. Her yerden öğrenmiş olabilir.
Ulan bu adam uçkuru yüzünden ölümden döndü. Hala mı akıllanmadı?
O akıllanmaz abi.
Hacı, Ömer Varol alırsa duman oluruz. Tedbirin ne?
Ömer kim? Ruslardan adam almak kim abi? İstersen gidip hemen Ömer'i bitireyim ama ben derim ki bu işi Ruslara bıraksak daha iyi.
Alamaz diyorsun ha?
Alamaz abi.
Ya alırsa hacı? O zaman seni benim elimden kim alır? Çık.
Reis, bu herif niye bizim ayağımıza geliyor şimdi?
Bizim kahvenin çayı çok lezzetli Hamza, ondan. Bizi tartacak. Bunlara sorsan hepsi kader ortağıyız der ama birbirlerinin en ufak açığını yakaladıklarında yapmayacakları fırıldak yok. Baktılar bizim icraatımız kuvvetli, hepsi yanına çekmeye çalışıyor.
Bunlar bilmiyorlar mı? Biz kimsenin kapısını açmayız. Kimsenin etrafında köpek olmayız.
Nerede bilecekler Ali? Etraflarında adam mı var hep çakal?
Hoş geldiniz. Buyurun.
Umduğumdan hızlı çıktın. Varol'un yerini bu kadar çabuk bulacağını sanmıyordum.
Asıl mesele bulmak değil, almak.
Çok mu iyi korunuyor?
Onu kastetmedim. Ben giderim alırım. Ama öğrendiğime göre Ruslar tarafından korunuyormuş. Dengeleriniz nedir?
Ruslarla ticaretimiz iyi. Kazançlı. Ama gerekirse silahı başka yerden de buluruz. Varol şu aşamada her şeyden önemli.
Bilmeniz gereken bir konu daha var. Harbi'nin adamı Şevket. O da Varol'un peşinde.
Aksi olsa şaşırırdım. İskender, onunla karşılaşmadın mı Varol'u ararken?
Bizim İskender'le karşılaşmalarımız biraz sert geçiyor, malum. Olabildiğince denk gelmemeye özen gösteriyoruz.
Varol'u bize sağ getirmen çok önemli. Harbi, Tatar'la aralarındaki mesele yüzünden Varol'u sağ getirmene engel olmaya çalışacak.
Merakımı mazur görün ama mesele Varol'un alınması mı yoksa Harbi'nin masadan atılması mı?
Bizim ortaklığımızda herkes eşittir. Harbi bunu unuttu. Biraz ileri gitmeye kalktı. Varol sayesinde burnu biraz sürtecek. Ama asıl önemli olan Varol üzerinden bize kimlerin oyun kurduğunu öğrenmemiz. Harbi'nin biraz canı sıkılacak diye Varol'u öldürmesine müsaade edemeyiz.
Varol'u zarar görmeden yanınıza getireceğim. Endişe etmeyin.
Beni burada yaşatmazlar. Bir an önce Moskova'ya göndermeniz lazım.
Rahat ol Varol. Sen bizim korumamız altındasın. Sana kim dokunabilir ki?
Hayırdır, ne istiyorsunuz?
Hayırlı geceler abicim. Siparişleri getirdik arkada.
Kim gönderdi sizi, benim haberim yok.
Davut Bey gönderdi abi.
Tamam, bekleyin. Davut göndermiş sipariş için, ne yapalım?
Senin haberin var mıydı? Siz yeni misiniz? Sizi daha önce hiç görmedim.
Buraya ilk kez geliyoruz kardeş. Ama Davut Bey'le yıllardır çalışırız.
Birader, arayın Davut Bey'i de sorun. İşimiz gücümüz var, beklemeyelim. Bir ton yük var, indirelim gidelim.
Sakın beni denemeye kalkma.
Davut, kapıda iki adam var. Sen göndermişsin.
Varol Bey'in siparişlerini getirdiler. Alın içeri. Siz kiminle uğraştığınızı bilmiyorsunuz. Arkadaşların oradan sağ çıkamaz.
Dua et çıksınlar. Yoksa sen buradan sağ çıkamazsın.
İnin aşağı, arayacağız sizi.